Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş. Kanalımızda yalnız <gasps> hemen paylaştım kanalımı Osman'la.
Ya öyle öyle öyle.
Melik Kopuz Evil Incorporated. Bugünkü video gerçekten ben çok
Bayağıdır geciktiriyoruz.
bu bayağıdır geciktiriyoruz ve ben çok çekmek istiyorum çünkü çok keyifli bir video olacak. Hava sıcak. Anca burada durabiliyoruz rahat. Hani az buçuk esiyor aradan. Burada gökyüzü çok güzel, ben çekmek istiyorum. Bir dakika. Tanrım reva mı söylüyorsun sen? Şimdi cevaplarımızı yazıp göstereceğiz ya.
Hı.
Onun için müsvedde <laughs> ararken ne buldum? Bak güya ben sınava hazırım ki işte yok T Y T konularını falan yazmışız. Ablam uğraşmış bana bunları.
Kaç o on birinci sınıf ne yazıyor?
Hayır, on ikinci sınıf. Her şeyin bir amacı var hayatta. Bu müs...
Hiçbir şeyin amacı, hiçbir şey yapmadım.
Bu müsveddeler sus.
Bomba.
Bakın bu müsved...
Muz, muz.
Mus... <laughs> bu müsveddelerde bak bu amaca hizmet etmek içinmiş. Bende birkaç soru var böyle. Şey yapacağız. Sıra sıra sen sorularına istediğini seçeceksin hani. Atıyorum en sevdiğin bilmem ne diye. İkimiz de senin şeyini yazacağız. Sonra şak diye yapacağız, tahmin etmeye çalışacağız. Kaybeden Meksika ormanlarına gidip evde buzdolabından biber. Ama nasıl biber? Hem de donmuş biber.
Nasıl? Soru başına atmayacağız mı?
Aa, soru başına değil, manyak mısın? Çok acı bunlar. İlk kim başlasın? Kanal benim ya. <laughs> Ben başlayayım.
Misafir bey.
Doğru. Doğru. Şimdi burayı keseceğim. Direkt diyeceğim ki misafirsin sen başla diyeceğim.
<laughs>
Hangisini seçeceksin?
En sevdiğim dizi.
Ben biliyorum bunu galiba. Dur. Hayır, bu şu da olabilir. Dur. İki tane yazsam olur mu?
Hayır.
Tamam o zaman bu. Üç, iki, bir birbirimize gösterelim. O ne lan? Oğlum Peaky Blinders ya da Sherlock. Hayır.
Dilan Polat tükürüyor.
Hayır Osman. O ne?
Hayır. Hep ben sana hep bunu izle dedim.
Bu ne be? Yalan söyleme.
Benden iyi mi bileceğim?
Öh.
Benden iyi mi bileceğim?
Eh, gece o şey Londra müzikleri dinlemeye sen bayılırsın. Londra'yı hatırlatan şey. Sen Sherlock çok seviyorsun. İlk başta dedim ki Sherlock'tur. Sonra dedim ki son zamanlarda çok fazla Peaky Blinders?
Bunu izleyene kadar Sherlock. Tamam, o da o bir eraydı. Bir severim ama bu geç.
Eee. Şimdi sıra bende ya. Hadi bakalım benim en sevdiğim dizi.
Ben bilemem ki.
Bilirsin. Bak az düşün. Her şey olur bak, sitcomlar da olur Osman. Tamam tamam benim en sevdiğim dizi yapmadan şey yapalım. Benim en sevdiğim sitcom. Tamam. Bak bu, bu basit. İndirgedim senin için. İndirgemek. Şu an bu. Şu, ama daha yenilerini de izliyorum, değişebilir de. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir. Tamam. Brooklyn Nine-Nine.
Aa, adam ol. Ben bilirim.
Ne adamı? Ama ben senin için kolaylaştırdım bile bildiğin. Dedim en sevdiğim sitcom diye.
Hayır. How I Met Your Mother var. Burası bizim How I Met Your kafemiz. Öyle bir şeyim var. Friends var.
Ay bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ama mesela şöyle bir şey var.
Brooklyn Nine-Nine.
Bu arada bak ben mesela Brooklyn Nine-Nine en sevdiğim sitcom olarak ben hep hep diyorum, anladın mı? Çok seviyorum, çok seviyorum diye. Ama sen o Person of Interest ilk defa duydun.
O da bana kalsın. Kendimi O kadar çok açmayı sevmiyorum.
Neyse tamam, yargılamıyoruz. Demek ki daha iyi tanımamız lazımmış bak, diziyi konuşmuyoruz.
Geç.
Tamam, sıra sende. Seç soru bir tane yeni. Person of interest'miş.
Hmm.
Osman niye bu kadar düşünüyorsun? Görsün. Şuradan seçeceksin ha. Oradan.
Cevabını düşünüyorum.
Oo, ben bulurum. Ben seni çok iyi tanıyorum. Cevabını düşünmene gerek yok. Cevabını düşünmeye gerek yok.
Sus.
Ben seni çok iyi tanıyorum.
En sevdiğim ders.
Biliyorum. Biliyorum biliyorum ya. Yüzde yüz biliyorum.
Ya bakma bak.
Vallahi bakmadım bak. YouTube kamera çekiyor bizi.
Aha, tabii tabii tabii.
Göremem de zaten. Yemin ederim göremem. Yazdım bile. Ben neye güldüm biliyor musun?
Köpek.
İkimiz de biliyoruz ya. Kalem hareketimiz <laughs> aynıydı. Ona güldüm. Hadi üç, iki, bir. Ben biliyorum. Evet, matematik. Ben de matematiği böyle böyle yapmamıza güldüm. Hadi benim en sevdiğim ders. Benim en sevdiğim ders ne? <laughs> Dur. Benim en sevdiğim ders belli bu arada.
Sen ders sevdin.
<laughs> Hayır. Yani evet de en zevk aldığım ders bilirsin sen. Ee, iki tane arada kaldım ben. Senin direkt şak diye yazmana şaşkınım gerçekten. üç, iki, bir. Tarih. Aa evet, coğrafya yazacağını biliyordum biliyor musun? Ama ne bileyim belki tarih dedim.
Ben de tarihle ama coğrafya dedim.
Evet iyi. Doğru.
Coğrafyayı sevdim.
Bu sana bir şey değil mi? Doğru. Tarihi de çok seviyorum. Coğrafyayı da çok seviyorum.
Ama sen de hep coğrafyaydı.
Hep coğrafya değildi. Coğrafya sonlara doğruydu çünkü coğrafya sonlara doğru artık şeydi hani müfredat dışında da ilerleyebiliyor, ilerleyebiliyorduk.
Tam başlara.
Ne?
İşte en sevdiğin ders nedir biliyor musun? Hani okul dışında da takip ettiğin, şey yaptığın.
Evet evet biliyorum, haklısın. Ama tarihi de takip ediyordum.
En kötü özelliği.
En kötü özelliği. Bana kağıt versene.
Yani hiçbir kötü özelliğim yok. Melek gibi insanımdır da.
<laughs> Hangisini diyor?
Nasıl ifade edeceğim ki onu?
Ben direkt yazdım. Bu, bu arada oluyor. Eskiden daha çok oluyordu bu. Arada yine oluyor.
Şey mi?
Açtık bunu. <laughs> Sanki şey evli çiftler gibi açtık bunu. üç, iki, bir. <laughs> Osman ne yazmış? <laughs> Göster ver.
Hemen göstereyim.
Ben alınmak yazdım direkt. Osman da tripkolik yazmış.
Trip atarsın.
Aslında sana bir şey mi? Sen kendini daha iyi tanıyorsun. <laughs> Evet, trip atıyor Osman. Doğru. Ama ama aynı kategorideler bence.
Alınmak aynı şey.
Aynı kulvar.
Aynı kulvarda.
Tamam, sonraki soru benim kötü özelliğim. Tamam.
Her buluşmada yaşanan bir şey.
Dur. Hayır oğlum o, o kadar kötü.
Her, her buluşmada.
Onu mu yazacağız? <laughs> Onu mu yazacağız direkt?
Hatta bak bir sürü var. Ay, belli.
E beni, beni düşününce aklına gelen ilk kötü özellik.
Tam o, o dediğimden vazgeçtim. Aşırı belli.
Bence de aşırı belli ne yazık ki.
üç, iki, bir.
Ama ben buna da dikkat ediyorum. üç, iki, bir.
O onu değiştirdim dedim sana. O buluşmada olan bir şey olduğu için umursamaz.
Ama ne bileyim.
Pervasız.
Ama ben ne dedim sana, akla ilk geleni yazalım diye.
Tamam.
<laughs> Yalnız şu oyunda bile tartışıyor.
Ama bu net umursamaz.
Umursamaz. Ama umursamamazlık her zaman kötü değil ki. Bence bu daha kötü bir şey. Geç kalmak.
Beni en çok irite eden bu ama. En sevdiğim tatlı.
Hmm, oğlum çok zor bu arada Osman. Sen ve tatlılar.
beş, dört, var.
Dur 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 dur. Öyle bir sayma yok. Dur.
Ben yazdım oğlum.
Şey şey mi acaba?
Şak diye.
Dur bakayım.
beş, dört, üç, iki, bir.
Bekle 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 bekle. Bir de şunu yazmak istiyorum.
E iki tane yazmak yok mu?
Şimdi sileceğim biz ikisini birini. Hazır mıyız?
iki.
İki, bir.
Ne yazdın?
Yazmadım. <laughs> Ya profiterol çok seviyorsun. Tiramisu yapmayı seviyorsun bu arada. Dışarı çıktığımızda tiramisu...
Yemeği de çok. Yemeği de seviyorum.
Ama dışarı çıktığımda tiramisu aramıyorsun. Ya, ya profiterol ya da ekler arıyorsun.
Bugün yiyecektim Alman fırında, yemedim hatta. Lan benim ne zaman profiterol yediğimi gördüm. Ben senin yanında ne zaman?
Oğlum videolarda da var. Yiyorsunuz. Çok seviyorsun. Çikolatalı diye onu yazdım ya.
Sen, sen de değil.
Çikolatayı çok seviyorsun.
Bak.
Tamam, benim sorum ne biliyor musun? Ben nasıl random atarım genellikle? Az dikkat ettiysen bilirsin. Yani iki, bir.
iki, bir.
J, S, X, T. Doğru bu arada biliyor musun? Sonlarında öyle atıyor. Ama ben ama
Bak benim, bak benimkiler ne seninki kendi.
ama bak görmek
Hayır bak kendi cevabına bakıyor. Benimkine
Hayır. Yani oğlum ben manyak mısın? Ben senin puan almanı da isterim.
senin bilemediklerin daha keskin.
Ben nasıl başlamıyor musun? Ha ha J Z X D. Mesela ben seninkini biliyorum. Sen dıkımız dıkı D ne kıdı gıdı mı dıkını mı sen hep böyle atıyorsun random.
E salak iyi ki söyledin ki ben o soruyu sana soramıyorum.
Aa. <laughs> Olsun.
Vallahi ya.
Bak kendi puanımı da elemiş oldum burada. Ama belki sen kendin random attığına hakim değildin.
Tamam. Kaç kaç? Hala aynı.
Hala aynı.
Çektiğimiz lezzet videolarında en sevdiğim ve İstanbul'a gidince ilk yemek istediğim lezzet.
Oo, çok iyi soru. Eyvah. Dur düşüneyim hemen. Ne yaptık biz sen her yere gittik ya Osman. Tatlı tuzlu bari oradan ipucu ver.
Yok ya.
Aynı Recep İvedik gibi söylememiş mi? Osman hiç aklıma gelmiyor. Çok şey yedik içtik. <gasps> Hazırım.
Yüzde yüz bilirsin bunu.
İnşallah budur. Bunu çok dedik çünkü. Bir daha yiyelim, hiç yemedik bir.
üç, iki, bir.
Dream Puff.
Bugün
Evet. Bildim çok. Çok iyi oldu.
bunu hiç yiyemedik ama.
Of. Bunu yemedik çünkü bu ne kadar incecik şey kırk lira mıydı?
yirmi beş liraydı. Hatta şeyi hatırlıyorum. Berliner yirmi mi yirmi beş lira mı neydi?
Ha yirmi beş. Evet.
Küçücük dilim.
Of bu arada Dream Puff çok iyi. O videoyu da şuraya koyarım. Tamam videoya girdin sen de, ben de giriyorum. Benim seninle birlikte en sevdiğim video.
Aa.
Hatta bu videonun
İkincisi gelecekti.
çok istiyorlar.
Üç iki.
Ne? Evet, yemekteyiz. Z kuşağı yemekte. O video gerçekten efsaneydi.
High five.
Ya o videoyu valla ikincisini Osman yemek yapacaktı. Onu da artık bir daha ne zaman?
Ekonomi bozuk olduğu için gelir arıyoruz.
Onun zaten şey yirmi bin like ne istemiştin sen? O olmadı o like değil mi? Olmamıştır. Hava çok karardı. Tamamdır. Abi bir kazanan kaybeden olsun ya. Hadi devam.
Kardeşim bizim aramızda kazanan kaybeden yok. Kazanan tek şey dostluğumuz. Kaybeden de geride kalan yıllar.
Hadi bakayım.
Senin bana önerdiğin, benim de en sevdiğim şarkıcı.
Efsane bir soru. Benim sana önerdiğim. O bok üstümü boyadım. Buldum galiba. Şu mu? Hatta sen benimle biraz da dalga geçiyordun bunu dinlediğim için. Yok. Dalga geçmiyordun da. Lafını yapıyordun.
Yani çok sevmiyorum da bazı şarkılarını açıp dinliyorum yani.
Hadi üç, iki, bir.
Bir.
Arctic Monkeys. Doğru. Harry Styles. Hiç tamamen unuttum. Abi ben bunu nasıl unuturum bu arada Osman?
Bana
Bu, bu arada hiç hak etmedim gerçekten bunu kazanmayı.
yani
Bir şey diyeceğim. Arctic Monkeys öyle mi peki? Doğru mu biliyorum?
hayır be, Arctic Monkeys'i nereye sen önerdin bana?
Ben önermemiş miydim?
Allah Allah, yılların şeyine bak ya.
Bu arada Harry çok doğru burada. Osman Harry ile diyorduk ne yana Harry Styles diyor. Sonra Sign of the Times'ı bir dinlettim, Osman'a dibi düşmüştü. Harry doğru. Osman benim en sevdiğim şarkıcı. Bence zor değil bu. Sence? İnşallah eminim. Çünkü ben yatıyorum kalkıyorum. İnşallah bak genel düşünüyorsun. üç, iki, bir. Evet.
Billie
Evet. Sen kimi yazmıştın ilk? İlk baş kimi yazmıştın?
Beyoncé yazacak.
Beyoncé sadece son zaman yani son albüm çıktığından beridir Beyoncé dinliyorum.
En sevdiğim öğün.
Uuu, güzel soru. Galiba eminim bundan. Üç, dur bunu aynı anda söyleyelim mi? üç, iki, bir.
Kahvaltı.
Kahvaltı. Tamam.
Bilirsin.
Osman var ya, kahvaltı yapacağım diye İstanbul'da buluşmaları geç kaldığını bile hatırlıyorum. Arkadaşlar biz daha soruyoruz ediyoruz ve yine hep berabere kalıyoruz. Neyse beraber yiyelim. <laughs> Hadi beraber yiyelim.
Ya beraber yiyelim, ne olacak?
Yakın arkadaş videosu değil mi?
Ha.
Arkadaşlar
Annem mi yaptı bu acıyı?
ne bileyim, annem çok acı dedi ama. Al Osman. Gel ortaya. Hazır mısın? Bismillah.
Bu acı ne ilgi?
Domates mi lan bu?
Ya anne. Neyse Osman, bu aslında
Neyse bari ziyan olmasın atalım mı?
aslında bu ayarlanmıştı Osman. Bizim arkadaşlık işte havalı söz buraya.
Ha ha ha. Ha.
<laughs> Buraya havalı söz. Ben bunu ayarlamıştım Osman. Biz acı acı yemeyelim diye ya.
Nenemin de sakalı olsa dedem olur.
Ben dedim kıyamadım Osman. <laughs> Biberi.
Sen dedin ki ben lalayım, umursamazım, kesin kaybederim, acı olmasın.
Oha, nasıl bir kafada kurma bu? En kötü özelliğin overthink yazayım hemen. Oha.
Bitti.
Iy, biber suyu yerleri patladı Osman.
Bir şey olmaz. İki ay boyunca beraber video gelmez bu rezillikten sonra.
Bir daha video yok. En yakın arkadaşım değil misin?
Evet.
Yürü git.
Evet. Kanaldan telif hakkımı isterim o zaman öyle bir şey olursa.
Biz çok eğlendik.
Çok eğlendik.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Beğendik.
Aşağıdan kanala abone olmayı, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.